Evet, haberimizde de Fenerbahçe'nin bazı zorunlu ayrılıklar yaşayabileceği söyleniyor. İstersen biraz takım içerisini konuşalım. E, sonrasında transfer yapılacak bölgeler ve takviye isimleri, ihtimallere e, yer veririz.
Hı.
Şimdi iki takviye gelirse e, bazı oyuncuların ayrılması gerekebilir.
Evet.
Tabii birçok isim belki sayabiliriz ama senin öncelikle gördüğün isimler var mı?
Şimdi Zajc ve Kent üstünden hani haberde de vurgulanıyor.
Hı hı. Evet.
Bu iki oyuncudan Fenerbahçe neredeyse hiç verim alamadı. İkisi ayrılıyor. Kent, İsmail Kartal öncesi yönetimin daha sezon, e, geçen sezon bitmeden anlaşmaya vardı ve işi bitirdiği bonservissiz bir oyuncuydu. E, iyi kariyerli bir oyuncu, kanat oyuncusu, zaman zaman e, forveti yedekleyebilecek sağlam portföyde bir oyuncu. Ama Fenerbahçe'de İsmail Hoca'nın bir de yerine Tadic gelince, e, diğer tarafta da Cengiz alındı, İrfan formda denince tamamen gözden düşen, formadan uzak kalan bir oyuncu. Çünkü
Yani Kent'i biraz da düşündüğümüzde şimdi hiçbir şey belli olmadan e, ne transfer ne de teknik direktör takımda belli olmadan takıma ilk gelen isimlerden biri olduğu için de bunun da tabii sonucunu yaşadı biraz sanki.
hı hı, tabii. Ya sonucunu yaşadı, o performansı da gösteremedi. Fenerbahçe Kent'le başladı aslında sezon başında ama Kent orada takımı alıp sürüklemedi. Yani o uyum süresini vesaire hesaba katarsak Kent bunu daha çabuk başarıp belki de nasıl İrfan Can iyi oynayıp formayı Cengiz'den aldı ve geri vermiyor. Kent de öyle bir şey başarabilirdi. Ama olmadı.
Rotasyonda şans buldu, konferans liginde şans buldu ama e, tabii İsmail Kartal da şimdiki hı hı.
Hı hı. E oralarda da bir etkisi yoktu.
süreçte ağırlıklı olarak az kadroyla çıkacaktır.
E az kadroya çıkacak ve az kadroya mesela e, King zaman zaman şans buldu ve iyi kullandı.
Evet.
O da bir sakatlık süreci yaşadı ama ona rağmen hep akıllarda rotasyon oyuncusu olarak King'in adı geçiyor ama Kent bu aşamaya gelemedi. Yani o yüzden Fenerbahçe zaten bedelsiz aldığı için hani yolları ayırıp yerine bir takviyeyle gayet makul bir iş yapar. Zajc konusu İsmail Hoca geçmiş döneminden e, kaynaklı onu tekrar takımda kalmasını istedi. Yoksa Zajc'ın kontratı bitmişti.
Evet.
Uzatılmasını istedi, ısrarla uğraştı. Kadroda tuttu ama İsmail Hoca'nın verdiği güveni e, geri karşılığını alamadı. E, Zajc'ın da sezon içinde katkısı zaten sınırlı oldu ve ilk ayrılacaklar listesinde de ilk sıralarda.
E, Diğer bölgeler üzerinden de konuşalım. Batshuayi ile ilgili düşünceni merak ediyorum ben de.
Hı hı.
Sanki gitmek istiyor hı hı. Ama böyle on birde oynayınca da çok enerjik. Sonradan son üç dakika oyuna girince çok mutsuz.
O, o, evet, o sorun bir durum yani.
Evet.
E, son maçta üç, doksan artı üçlerde oyuna girdi. O kendi adına problem.
Adım at çık gibi bir şey oldu onun için.
Evet. E, ama genele bakarsanız öyle Batshuayi'nin bu diğer saydığımız iki isim gibi ayrılması kolay olmaz. Çünkü iyi bir bonservisle geldi. Hı hı. İyi bir bonservisle satılır ancak. Fenerbahçe bu transferden En kötü ihtimali söylüyorum. Verdiği paraları geri alarak anca elden çıkarır. Çünkü onun yerine de birini almanız gerekiyor. E, Batshuayi kalitesinde biri olmaz. Bir tık altta olur ama yine bir bonservis bedeli cebinizde çıkar. O yüzden ben Batshuayi'nin gidişini daha zor görüyorum burada. Hele ki e, sezon sonunda turnuva var vesaire. O yüzden o biraz daha hani zor bir ihtimal. Çünkü bonservisli bir oyuncu. E, diğer taraflara baktığımız, buyurun.
Peki kalan ikinci yarıyı düşündüğünde Batshuayi için e, takımda gerekli olduğunu düşünüyorsun.
Çok gerekli. İnanılmaz gerekli. E, çek baş, tek başına Dzeko'yu orada bırakamazsınız. Onu yedeklemeniz lazım. E, zaman zaman sakatlığı var, işte cezası var vesaire, formsuzluğu var. Batshuayi burada Avrupa maçları var, Türkiye Kupası geliyor. O yüzden bunlarda size sağlam bir yedek forvet, hatta yani Dzeko'yla kapışacak bir forvet lazım. Batshuayi de bunun için biçilmiş kaftan. Hı hı. E, Dzeko sakatlansa Batshuayi oyununda kimse neden oynuyor demeyeceği bir santrfor tipi. O yüzden çok gerekli. Yani satılırsa da onun yerine o parayla ancak birisi alınır.
Peki Ferdi'yi soracağım. Tabii ki kimse gitmesini istemez Ferdi'nin ama çok fazla teklif olduğu söyleniyor oyuncuya.
Hı hı, evet. Hı hı.
E, bir anlamda da Fenerbahçe için iyi bir kar demek.
Şimdi kar zarar hesabı şaşar.
Ama tabii e, kar zarar olabilir.
Hep bunda çok güzel bir örnek vardır.
<laughs>
Ee, Beşiktaş'ın Cenk Tosun'u sattığı sezon. Yani Cenk Tosun için çok iyi bir para alındı. O zaman Türkiye rekoruydu. Hı hı. Ama geldiğimiz noktada o sezon Beşiktaş o devamını getiremedi Cenk Tosun sonrasında. Evet. Bunlar hep para ve e, kadro maliyeti hesaplamasında önemli. Ama Ferdi'de şöyle bir durum var. Öyle bir para gelmeli ki taraftar tüh be desin. Yani hmm. sattık ama üzgün üzgün sattık ama satılmalıydı desin. O yüzden de heh, bu paraya kimse hayır diyemesin.
Bu paraya da kimse hayır diyemez gibi.
O yüzden de Ferdi kalitesinde bir oyuncuyu, hele ki böyle şampiyonluk yolunda Avrupa'da da giderken böyle otuz milyon euroları bulması lazım ki ancak o zaman satılsın. Hı hı. Aksi halde yani bir taraftar da satmaya yanaşmaz. Yönetim zaten hiç bırakmaz istemez, bırakmak istemez. O yüzden böyle çok kafa karıştırıcı bir teklif olmadıkça ben satılmaması taraftarıyım.
Peki e, stoper bölgesinde konuşacağız birazdan. E, bir haber vardı Fanatik Gazetesi'nde, özellikle Fenerbahçe'nin gelecek fikstürüyle ilgili.
Hı hı.
Yeni yılla birlikte müthiş bir maç temposuna girecekler. Ocak ayı içerisinde e, nefes almaya vakit yok. İsmail Kartal'ın öğrencileri altısı lig, biri de Türkiye Kupası olmak üzere toplamda yedi mücadele. Bunlar da İstanbulspor, Konyaspor, Gaziantep, Adana, Samsun, Başakşehir ve Ankaragücü. E, zorlu bir fikstür onları bekliyor.
Evet.
Ama düşününce de yine rotasyon yapabilmek adına e, kenarda da iyi oyuncuları var. Stoper bölgesi hariç.
Hariç. Aslında stoperde de var.
Ama sadece o kadro derinliği olarak var, isim olarak var. Sahada bunu Fenerbahçe gibi şampiyonluğa oynayan bir takım olarak göremiyoruz. Yani burada bahsettiğimiz oyuncular e, Samet ve Serdar.
Evet.
O ikiliden istenen verim alınamıyor. E, yani devre arası, yani ara transferde Samet'in ayrılmak e, için planları da var. Başka bir yere gidebilir, kiralık gidebilir. Çünkü Samet'in bundan sonra Fenerbahçe'de oynaması bir hayli zor.
Son e, Süper Kupa mücadelesinden bir gün önce yapılan röportajı izlemişsindir sen de.
Hı hı.
Samet'le ilgili bir soru sorulmuştu kendisine.
Hı hı.
E, neden gelmediğine dair e, çok sert bir şekilde İsmail Kartal da benim kararım demişti.
E,
Orada sanki bir ipler kopmuş mu diye de düşündüm.
e kopmuş. He, Samet de bundan sonra oynayacağı bir yere gitmek ister. Doğru. Çünkü unutmayalım Haziran'da turnuva var. O yüzden oraya da oynamak istiyor kendi eski hocası Montella. E, o yüzden de daha oynayacağı bir yere ara transferde gidebilir. Yerli olur, yabancı olur. Fenerbahçe'nin bu bölgeye mutlaka ama mutlaka takviye yapması lazım. Hatta elindeki oyuncuları hem Serdar hem Samet'i göndermesi halinde iki takviye bile gele, gelebilir.
Olabilir.
Gelmeli de zaten çünkü Becao şimdi dönüşü Şubat diyoruz. Ama Şubat'ta döndüğünde ilk on bir hazır olmayacak.
Hazır oluşu Mart, Nisan.
O zor bir dönemden geçti. Sert, sert bir sakatlık.
Belki de olur. Bazı oyuncular çünkü belli olmuyor.
Ya doğru söylüyorsun ama mantık çerçevesinde çok zor.
Şans.
O yüzden oraya düzenli oynayabilecek bir oyuncu takviyesi gerekiyor Fenerbahçe'ye. E, Oosterwolde de orada kullanabiliyorsunuz. O da bir artınız oldu elbette ki.
Evet. Bugün onunla ilgili de bir haber vardı Milliyet'te. Hı hı. İsmail Kartal'ın stoper hattındaki jokeri olarak e, görülüyor.
Hı hı.
Özellikle transfer yapılana kadar e, Djiku ile birlikte, e, Serdar da bilmiyorum zaman zaman sahne alır mı ama Oosterwolde'nin yeri orada sanki uzun süre gidecek gibi.
E, gidecek gibi gösteriyor. Bir de şöyle bir durum var.
Mecbur.
Demet genç bir oyuncu. Hı hı. Yani daha tamam sol bek olarak alındı ama futbolda bir sürü böyle oyuncu var. Başka mevkiden başka yere geçmiş. Yani sol stoperde de biraz üstüne düşülürse elbette ki açıkları var. E bunlar kapatıldığı zaman, belki biraz daha tecrübelendiği zaman net bir sol stoper olabilir. Yani bu tip değişimler de sporun içinde var.
Tabii neden olmasın?
Bazen zorunluluktan, bazen kendi kendine evrilen işler. Ama e, Oosterwolde'de de çok yani böyle şeye bağlanmamak lazım. Net bir sol bek olduğuna bile daha karar verememiştik. Hani eksiklerini sayıyorduk.
Evet.
O yüzden sol stopere de geçebilir.
Peki stoper e, bek olarak düşündüğünde performansları e, ne derece değerlendiriyorsun?
Hı hı. Ya elbette ki oynadığı mevki sol bek, daha fazla o bölgede hani çıkış yapmasını bekliyorduk, hücum katkısı bekliyorduk. Geçen seneyi bir kenara bırakıyorum. Geçen sene bizde hep soru işaretleri bıraktı. Ama bu sene biz bu sezon çok daha verimli başladı. Her forma bulduğunda iyiydi. En azından o motivasyonu vardı. Ama geldiğimiz süreçte artık sol stoper olarak devam ediyor ve ara transferde istenen bir oyuncu alınamazsa E, orada da sanki sezon sonuna kadar bile gidebilir.
Doğru söylüyorsun. Biraz da Afrika Kupası'nı konuşalım. Şimdi az önce stoperde performans iyi olmayan Samet'ten, Serdar'dan bahsettik.
Evet.
E, Djiku da Afrika Kupası'na evet. gidecek. O zaman ne olacak?
Asıl problem o. Yani Fenerbahçe'nin lider stoperi, Fenerbahçe'nin e, geri tarafını ayakta tutan ve oyunu kuran adam Djiku. O yüzden de onun yokluğu gerçekten Becao'nun da hemen dönmesini beklemediğimiz için, yani ben Becao'ya bir e, bir buçuk iki aylık süre veriyorum normal haline gelebilmesi için.
En erken Mart gibi.
E, evet, yani o form tutması, maç kondisyonunu kazanması gerçekten süreç lazım onun için. Hı hı. O yüzden de düzenli oynayacak bir isim. Mesela Çağlar Soyuncu'nun adı geçiyor ki mantıklı bir transfer olur. O da milli takımda oynamak adına düzenli forma giyeceği bir yer olur.
Evet.
Atletico Madrid serüveni şimdilik olmadı. Tutmayan bir transfer oldu kendi adına. Her iki taraf için de elbette. Fenerbahçe mantıklı bir iş olur. Savic'in adı geçiyor.
Evet, ben de ona bakıyordum şimdi.
E, Savic de zaten deneyimiyle beraber bir de böyle bir bonservisinin alınma ihtimali var. Onunla birlikte elbette ki düzenli oynayan bir oyuncu haline gelebilir ve hazır olarak gelir. Bu ikili hangisi gelirse katkı olur, ikisi gelirse de harika olur Fenerbahçe için.
Peki kale kısmında konuşmak istiyorum seninle. Çünkü dün Taner Karaman buradaydı, ona da selam olsun.
Hı hı.
Özellikle Livakovic'in performansını çok eleştirdi ki istatistiklerde de bunun ortada olduğunu söylüyor.
Hı hı.
İrfan Can Kahveci ile şöyle bir kıyaslarsan sence Livakovic mi hep devam edecek?
Şimdi İrfan Can Eğribayat'la kıyaslayalım onu.
Eğribayat.
Hep karışıyor onlar.
Hep Kahveci gidiyor kafam.
Çok haklısın. Şimdi e, Taner'e de selam olsun. Taner istatistiğe bakar, her şeyi <laughs> oradan okumaya çalışır. E, ama gerçekler böyle değildir. Yani sahada e, sergilediğiniz performans sadece istatistiğe bağlı kalırsınız ama tek done o olmamalı. Çünkü e, özellikle bir kalecinin, Fenerbahçe'nin geçmiş yıllarına da baktığımızda gerçekten kötü bir süreç ki e, Altay'ı Manchester gibi bir takıma göndermenize rağmen, yani büyük bir transfer yapmasına rağmen Fenerbahçe geçmişte bir kaleci sorunuyla karşı karşıyaydı. Volkan Demirel sonrası bir türlü tutmayan, Türkiye'nin en yetenekli isimlerinin alındığı ama bir türlü olmayan bir atmosferdi. Livakovic en azından hiçbir şey olmasa da bu güveni geri kazandırdı. Hı hı. Yani şu, gelen şut başına yediği goller, işte yok sağdan gelen ortaya çıkışı, soldan gelen ortaya vurduğu yumruk, bunlar işin ikinci boyutu. Fenerbahçe kalesinde artık bir kaleci var. Taraftar da güveniyor. Hı hı. Bu sezon takım da şampiyonluğa gittiği için büyük maçlarda, son Galatasaray maçında baz alırsak çok fazla şutla vesaire zor pozisyonla karşılaşmadığı için Livakovic'i de öyle yerden yere vurmak, Fenerbahçe'nin bir kaleci ihtiyacı varmış gibi düşünmek hı hı. bence hatalı olur. Fenerbahçe uzun vadeli bir kaleci yatırımı yaptı.
Evet.
Hırvat milli takımının kalecisi ve Çok kötü bir senaryo olmadıkça burada da kontratını tamamlayacak tipte bir kaleci. Çünkü kaleci işi böyle her sezon değiştiği durumlarda hep sorun yaratmıştır. Ben o yüzden Fenerbahçe'nin bir kaleci ihtiyacı olduğunu, özellikle birinci kaleci ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Birinci kalecisi de bellidir. İkinci kalecisi de bellidir. İrfan Can adına konuşursak onun başka bir takımda düzenli oynayıp milli takım kovalaması, başka bir takımda birinci kaleci olarak devam etme isteği o futbolcunun biraz da kariyer planıyla ilgili. Doğru. Yoksa Fenerbahçe'de İrfan Can Eğribayat belki de bundan sonraki kariyeri boyunca yedek kulübesinde olup zaman zaman oynar ama her zaman yedekte güven veren bir isim olur.
Bu da bir tercih onun için.
İşte bu bir kariyer planlamasıdır. Yani yapacak bir şey yok. Ee, bunu ilerleyen yaşlarda yapan kaleciler de vardır. Yani otuzuna geldikten sonra geçer kulübeye, büyük bir camiada herkes rahattır, herkes mutludur. Daha genç kaleciler farklı arayışlara girer. İyi biter, kötü bitmez. O da futbol.